Evet arkadaşlar, kırk ikinci soruyla devam ediyoruz. Bakın yukarıda bir kural vermiş. Bu kurala göre bunları yazıyorum. Sayının kendisini yazıyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar burada iki basamak arttırdığım için kuvveti iki basamak azaltacağım. Eksi iki olacak. Çarpı. E, soldakini alta yazıyoruz. Yani onu alta yazıyoruz. B'den, B'den C'yi çıkarmışız. Yani dokuzdan eksi yediyi çıkarırsam kaç yapar arkadaşlar? on altı yapar. Şöyle bir daha düzenleyecek olursak yetmiş dört bin altı yüz on dört çarpı on üzeri on dört. Şöyle bakıyorum. Şıklarda yok. Ee, acaba A şıkkı olabilir mi? Getirdim virgülü buraya attım. dört basamak küçülttüm. dört basamak arttırdım. on sekiz oldu. Evet. Oluyor arkadaşlar. Virgülü getirdim. Şuraya attım. Değil mi? dört basamak küçülttüm. Burayı dört basamak küçülttüysem burayı dört basamak arttıracağım. O da on sekiz yapar. Cevabımız A şıkkı olur sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler. kırk üçüncü soruyla devam ediyoruz. Ali aklından bir ondalık sayı belirliyor ve bu sayı ile ilgili Öznur, Emre, Meltem ve Yasin aşağıdaki bilgileri veriyor. Belirlediğim sayı pozitif bir ondalık sayıdır. Zaten arkadaşlar hepsi pozitif ondalık sayıdır. Devam edelim. Bu sayının tam kısmındaki ve tam kısmındaki ve ondalık kısmındakilerin basamak sayıları toplamı dörttür. Yani arkadaşlar ne olacak? Yani iki basamaklı burada olacak. iki basamaklı burada olacaksa arkadaşlar burası on üzeri birden oluşabilir. Çünkü on üzeri sıfır var yanında. Burası da on üzeri eksi iki. Yani on üzeri bir ve on üzeri eksi iki tarzında bir şeyden oluşacak arkadaşlar. Bunu oluşan sadece B şıkkı var arkadaşlar. Evet, bu kurala sadece uyan on üzeri bir ve on üzeri eksi iki olan sadece B şıkkı var. Çünkü iki basamaklı olacak ya. Hani on üzeri birin önünde bir şey olacak. Sonra on üzeri sıfırın önünde bir şey olacak. O yüzden iki basamak burada, iki basamak burada olup toplamda dört tane e, basamak olmuş olacak sevgili öğrenciler. Evet, kırk üçüncü soru böyleydi. Evet arkadaşlar, kırk dördüncü soruyla devam ediyoruz. Şimdi burada K'nın en büyük değeri için A artı B C toplamına x demiş. En büyük değer için kaç alalım arkadaşlar? dokuz alalım değil mi? Ee, ya da A'ya sekiz alalım. sekiz alalım ki e, dokuz olsun. Hani on üzeri dokuzu yazabilelim. B'ye dokuz verelim. iki çarpı aynı şekilde sekiz vermiştim. Artı üç çarpı on üzeri C eksi beşten küçük negatif saymış. Eksi bir verelim. Burada ne olur arkadaşlar? A artı B artı C'nin toplamı sekiz artı dokuz on yedi, bir çıkart on altı. Evet, buradan on altı çıktı. Ee, diğer arkadaşlar en küçük verebileceğim. En küçük e, bir vereyim arkadaşlar. A'ya bir verirsem, B'ye de iki verirsem Evet, şu şekilde bir çözümleme yazdık arkadaşlar. C'ye de olabildiğince küçük vereyim. Ne vereyim? on üzeri eksi dört vereyim değil mi? C'ye eksi beşten daha büyük negatif bir sayı eksi dört vereyim. O zaman bir, iki, eksi dört. Bunları toplarsam kaç yapar arkadaşlar? Eksi bir yapar. on altı ile de bunu toplarsak x artı y'nin toplamı nedir diye söylemiş. on beş yapar. Cevabımız C şıkkı yapar arkadaşlar. Evet, kırk beşinci soruyla devam ediyoruz. Bir otomobil firması yeni ürettiği otomobilin kapısının kullanım ömrünü belirlemek için yaptığı testler sonucunda üç virgül yetmiş iki çarpı on üzeri seksen dört kez açılıp kapama işlemi sonucunda kapı kilidinin ömrünün tamamladığını belirlemiştir. Aşağıda bir otomobile ait dört kapının kaç kez açılıp kapatıldığı verildiğine göre kilidi bozuk olan kapı hangisidir? Yani arkadaşlar soru kısaca şu. Aşağıdakilerden hangisi bundan daha büyüktür? Evet. Arkadaşlar şimdi burada bu tip sorularda kuvvetler var ya, onlar eşit. Şimdi burada on üzeri seksen dört ya. Mesela cevap A şıkkı olabilir mi? Burayı seksen dört yapmam demek, burayı dört basamak küçültmem demek. Ben burayı dört basamak küçültürsem arkadaşlar A daha küçük bir şey olur. Yani üç virgül yetmiş ikiden daha küçük bir şey olur. Bu olmaz. B şıkkına bakalım. Arkadaşlar burası seksen beş. Bakın seksen dörtten daha büyük. Burayı bir basamak küçültüyorum arkadaşlar. on üzeri seksen dört yapıyorum. Burayı bir basamak küçülttüğüm için burayı bir basamak arttıracağım arkadaşlar. altı virgül dört oldu. Evet. on üzeri seksen dört eşit. üç virgül yetmiş iki altı virgül dört arkadaşlar. O yüzden altı virgül dört üç virgül yetmiş ikiden daha büyük olduğu için arkadaşlar cevabımız B şıkkı olur. Evet arkadaşlar, kırk altı ile devam ediyoruz. Bir deneyde yapılan gözlem sonucunda saniyede yetmiş beş çarpı on üzeri on sekiz milimetre hareket eden bir parçacık belirlenmiştir. Buna göre bu parçacığın bir saatte aldığı yolun metre türünden bilimsel gösterimi nedir diye söylemiş arkadaşlar. yetmiş beş çarpı on üzeri on sekiz. Arkadaşlar bunu e, tabii ki saatle çarp bir saat sorduğu için iki kere altmış ile çarpacağız arkadaşlar. Bir de milimetreden metreye sorduğu için on üzeri üç ile böleceğiz arkadaşlar. Şuradan gitsin on üzeri on beş kalsın. iki tane sıfır da attım arkadaşlar. Yani yetmiş beş çarpı altı çarpı altı on üzeri on yedi oldu değil mi arkadaşlar? Şurada iki tane sıfır da atarsam üstüne on yedi olur. Peki burayı nasıl çarpacağız arkadaşlar? Burayı da bakın biraz yani bu çarpma işlemlerinde şöyle e, zekanızı kullanarak çarpma işlemleri yapabilirsiniz. Mesela E, burayı üç çarpı beş çarpı beş şeklinde. Burayı üç çarpı iki, üç çarpı iki, on üzeri on yedi. Neden böyle yazdım? Çünkü bakın iki tane beş var. iki tane de iki var arkadaşlar. Bunları da çarparsan kaç çıkar? on üzeri iki çıkar değil mi? on üzeri iki çıkar. Yani yirmi beş ile dördü çarptığınızı düşünün. yüz çıkar. Çarpı on üzeri on yedi. Ee, üç tane üçü çarparsam da arkadaşlar ne çıkar? yirmi yedi çıkar. Burası da on üzeri on dokuz yaptı. Peki bizden bilimsel gösterimi soruyordu arkadaşlar. bir virgül kaydırdım. iki virgül yedi çarpı on üzeri arkadaşlar. Bir basamak azalttığım için bir basamak arttırıyorum arkadaşlar. iki virgül yedi çarpı on üzeri yirmi çıkar. O yüzden cevabımız A şıkkı olur sevgili öğrenciler. Evet arkadaşlar, kırk yedinci soruyla devam ediyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bunun bilimsel gösterim olmadığını söylemiş. Demek ki o zaman B'miz kesinlikle nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Aynı şekilde C'miz de kesinlikle sıfırdır. Bu bilimsel gösterimiz arkadaşlar A artı B C'nin en büyük değeriyle en küçük değerinin farkı nedir diye soruyor. En küçük değerini bulalım. O zaman A'ya bir verelim. Topladığımız zaman bir yapar arkadaşlar. Peki en büyük değer için de burada A'ya dokuz verelim arkadaşlar, değil mi? Yine B ile C'ye mecburen sıfır vermek zorundayız. Çünkü onlar bilimsel gösterim değilmiş arkadaşlar. Ee, burada da dokuz verdik arkadaşlar. bir, bu bir bulmuştuk. Diğerini de e, farkı kaç olur? sekiz olur. Cevabımız değişik olur sevgili öğrenciler. Evet. Devam edelim arkadaşlar. kırk dokuz, kırk sekizinci soruyla devam edelim. Ne diyor? Yukarıdaki verilen çarpma işleminin değeri aynı olanlar kırmızıya boyandığında aşağıdakilerden hangisi elde edilir diye söylemiş. Şimdi arkadaşlar biz virgülden kurtulalım. Sağa çektim arkadaşlar. Bu ne oldu? Sağa çekince üç basamak arttı. üç basamak azaltacak. on üzeri arkadaşlar kaç yapar bu? on üzeri üç basamak azalacak. on üzeri on dört yapar değil mi? Yani üç basamak arttı. üç basamak azalacak. on dört yapar. iki basamak arttı. iki basamak azalacak. on altı yapar. dört basamak arttı. dört basamak azalacak arkadaşlar. on altı yapar. Ha bak şunun ikisi arkadaşlar. Bakın şunun ikisi kırmızıya boyandı. Çünkü ikisi eşit çıktı. Kırmızıya boyandı sevgili öğrenciler. Eşit olan hangi şık var? iki ile üçün eşit olduğu hangi şık var arkadaşlar? Sadece A şıkkı var değil mi? Bakın diğerlerinde hiç iki ile üçün kırmızıya boyandığı hiçbir şık yok. Aynı şekilde devam edelim. Bakın bu da zaten iki üzeri on altı oldu. Bu da kırmızıya boyanacak arkadaşlar. Bir de şuradaki oluyormuş. Buraya getirdik virgülü. iki, dört, altı. altı basamak arttırdım. altı basamak azaltacağım arkadaşlar. altı basamak azaltırsam kaç yapar arkadaşlar? Ee, on üzeri on altı yapar arkadaşlar. Evet sevgili öğrenciler. Bu da buraya gelir.
Evet, cevabımız A şıkkı olmuş oluyor. Böylelikle çarpan katları bitirmiş olduk. Üslü sayıları bitirmiş olduk. Ve kareköklü sayılara gelmiş olduk sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, kırk dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen birim karelerden oluşturulmuş şekilde Dorukan ve Ege aşağıdaki gibi değişiklikler yapacaktır. Dorukan birim karelerden en az sayıda alarak geriye kalan şeklin alanını sadece x birim kare olan bir kare olmasını sağlıyor. Bakın arkadaşlar, yani çok güzel bir cümle ve e, dikkatlice okuma, okuyarak lütfen anlamanız gereken bir cümle. Şimdi bu soruda öğrenciler genelde kafası şuraya gidiyor. Hani daha önce birim karolar vardı ya, diyor ya mesela e, diyor ki işte kırk tane birim karodan en az kaç tane birim karo alınırsa bir tane kare oluşturabilir dediğinde öğrenci dört diyor ya arkadaşlar. Bakın bu soruyla o tip soruyu karıştırmayın. Burada bu şekil üzerinden gideceğiz. Şekil üzerinden gideceğiz. Çünkü soruda şekilde diyor bir değişiklik yapacaktır diyor. Dorukan birim karelerden en az sayıda alarak geriye kalan şeklin alanını sadece x birim kare olan bir kare olmasını sağlıyor. Yani arkadaşlar şunu soruyor. Biz buradan, biz buradan, biz buradan yani en büyük kare nasıl elde edebiliriz? En büyük kare ha, nerede oluşturabilirim? Nerede ben burada en büyük bir kare çizebilirim arkadaşlar? Bakın şurada çizebilirim arkadaşlar. Şurada en büyük bir kare çizebilirim. Şurada arkadaşlar en büyük bir kare çizebilirim. İsterseniz renkli bir kalem alayım. Ee, şurada üçe üç tipinde büyük bir kare, en fazla bunu çizebilirim arkadaşlar. Yani dokuzluk bir kare çizebilirim. O yüzden arkadaşlar x eşittir ne oluyor? dokuz oluyor arkadaşlar. X eşittir dokuz oluyor. Tamam mı? X eşittir dokuz oluyor. Devam ediyorum. Eğer diyor iki birim kareyi şekildeki en uygun yere ekleyerek oluşturabileceği alanı y birim kare olan kareyi kesip alıyor. Peki arkadaşlar bize diyor ki iki tane diyor. Şimdi siliyorum burayı arkadaşlar. Bize diyor iki tane diyor birim kare verdi diyor.
Bu iki tane birim kareyi nereye yerleştirirsem diyor. Nereye yerleştirirsem diyor arkadaşlar. Büyük bir kare elde edebiliriz diyor. Büyük bir kare elde edebiliriz diyor. Arkadaşlar o iki tanesini şuraya yerleştireyim mi? O iki tane kutucuğu buraya yerleştireyim mi? Bakın buraya yerleştirirsem arkadaşlar şurası dört birim oldu mu arkadaşlar? dört birim de şuradan alabilirim arkadaşlar. Toplamda on altılık, daha doğrusu bir kare daha yukarı çıkacağım. Şöyle. Değil mi? Şöyle arkadaşlar. Şöyle on altılık bir kare elde etmiş olacağım değil mi? Burada on altılık bir kare elde etmiş olacağım arkadaşlar. O yüzden y'miz de on altı olacak arkadaşlar. Ve bizden x artı y'nin işte zaten toplamının soruluyor. En çok değerini soruyordu arkadaşlar. Yani en çok bu şekilde yapabiliyorum. on altı ile dokuz topladığım zaman arkadaşlar en çok yirmi beş oluyor. Cevabımız C şıkkı oluyor. Arkadaşlar lütfen ilk önce soruya uğraşmadan önce güzelce bir okuyup ve soruyu güzelce anlamanız gereken bir soru. Basit bir soru ama iyi anlaşılması gereken bir soru sevgili öğrenciler.